Film, Kuzey Amerika'nın yıkıntıları üzerine kurulmuş olan Panem adlı distopik bir devlette geçer. Bu ülke, zengin ve baskıcı başkent Capitol tarafından yönetilen on iki mıntıkadan oluşur. Bir zamanlar on üç mıntıka bulunmaktaydı, ancak yıllar önce başlatılan bir isyan sonucunda on üçüncü mıntıka yok edilmiştir. Bu isyanın bir cezası olarak Capitol, her yıl Açlık Oyunları adlı acımasız bir ölüm yarışmasını düzenler. Her yıl her mıntıkadan on iki ile on sekiz yaş arasındaki bir erkek ve bir kız çocuk kura ile seçilir. Toplamda yirmi dört genç hayatta kalmak için bir arenaya gönderilir ve yalnızca biri hayatta kalana dek birbirleriyle ölümüne savaşmak zorunda bırakılır. Bu mücadeleler Capitol halkı için bir gösteri, mıntıkalar içinse korku ve itaatin bir simgesi olarak canlı yayınlanır. on ikinci mıntıkada yaşayan on altı yaşındaki Katniss Everdeen, ailesinin geçimini sağlamak için ormanda avlanan yetenekli ve güçlü iradeli bir genç kızdır. Küçük kız